Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Uzun süreden beri biz maalesef video çekemiyorduk. Şimdi sizlerle buluşma zamanı geldi. Bakın burada bir sürü arkadaşım var. Hepsi de şu an yerde yatıyor. Sizi onlarla tanıştırmamı ister misiniz? Evet, başlayalım bakalım. Merhaba arkadaşım. Nasılsın? Ben bugün okula gittim. Okuldan geldim. Ve şimdi sizinle güzel bir şekilde oyun oynamak istiyorum. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Okulda neler gördün? Öf, okulda konuşmak istemiyorum bugün ben. Tamam o zaman diğer arkadaşları da uyandıralım mı? Evet, bence de. Haydi bakalım. Oo, çok yanar döner bir çocuksun sen galiba. Her yerin şakır şakır parlıyor arkadaşım. Evet, çünkü benim adım Simli. Her yerimde simler var. Bak, ayakkabılarım simli. Ve sakız çiğnemeye bayılıyorum. Saçımda da annem bir sürü sim koydu. Harika bir şekilde parlıyorum ben. Oo, sana bayıldım. Bir tane de arkadaşım var. O da mavi kafa. Yoksa yeşil mi acaba? Gözlerinin mavi oldu kesin. Hey, ne haber? İyi misin? Oo, sakızın çok güzel. Patlatmama izin verir misin? Ah, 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 ah. Ya, ellerine bulaşacak şimdi. Sonra çok zor çıkıyor. Oo, sanki biz biraz birbirimize benziyor gibiyiz değil mi arkadaşım? Evet. Başka ne arkadaşlarımız var acaba burada? Bir bakalım mı? Hadi bakalım. Wow, gözlerimiz çok benziyor. Oo, buna bayıldım işte. Senin kıyafetini de çok beğendim arkadaşım. Harika bir kıyafetin var. Siyah beyaz, siyah beyaz. Saçların da çok güzel. Bakalım daha hangi Arkadaşlarımız varmış burada. Bir bakıyorum bakalım. Arkadaşım, senin adın ne? Benim adım Loli. Loli, çok güzel bir arkadaşsın sen. Sen de okula gidiyor musun Loli? Evet, ben de okula gidiyorum ve okulumu çok seviyorum. Biliyor musun? Bir sürü bir sürü arkadaşım var benim okulda. Sizin arkadaşlarınız var mı okulda? Evet, benim de bir sürü arkadaşım var biliyor musun? Onlarla oyun oynamayı çok seviyorum. Ben de bayılıyorum. Sana bir şeyler göstereyim mi? Ama aramızda sır olsun, olur mu? Benim bir sürü peruğum var. Bekle, sana göstereceğim. Şimdi bak, gördün mü? Saçlarım yeşil oldu ve uzun bir peruğum var benim. Harika görünüyorum bununla. Buna bayılıyorum. Çok güzel. Bekle, bak, daha peruklarım var benim. Şimdi de harika mor. Evet, şimdi takıyorum arkadaşım, bekle. Sana sürpriz yapacağım. Bak, gördün mü? Mor saçlı Loli oldum ben. Bu peruğumu çok seviyorum. Daha bir sürü peruğum var benim. Görmek ister misin? Bekle, hemen geliyorum şimdi. Oo, aman tanrım. Bu en sevdiğim peruklarımdan biri. Çok güzel oluyorum. Çok güzel oluyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Sizde de benim gibi peruklar var mı? Çok merak ediyorum. Evet, bir peruğum daha var. Onu da göstereyim size. Olur mu? Sizce en güzel peruğum hangisi oldu? Hangisi bana daha çok yakışıyor? Hadi bakalım, yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Uuu, bekleyin, daha bitmedi. Evet. İnanamayacağınız bir peruğum daha var benim. Nasıl oldum arkadaşlar? Beğendiniz mi? Evet. Çok beğendiniz değil mi? Bunu da takmamı ister misiniz arkadaşlar? Sanki bu da bana çok yakışıyor değil mi? Oo, Galiba ben çok güzel bir kızım arkadaşlar. Son bir tane daha mı var yoksa? Bu nasıl bir şapka? Peruk, şapka. Hangisi acaba? Evet. Bunu da çok beğendim. Aa, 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 aa. Bence en güzeli daha takmadım. Onu da bir takayım. Son kez size göstereyim. Ben buna bayılıyorum. Ay çok güzel oldum arkadaşlar. Harika gözüküyorum. Bakın benim minik biberonum da var. Tam bir uyum içerisindeyim. Harika gözüküyorum. Harika. Sizler de bana hangi peruğun yakıştığını yorumlara yazın. Olur mu arkadaşlar? Bakın arkadaşlarım ve ben sizleri çok seviyoruz. Bizi izlemeyi sakın unutmayın. Olur mu? Ve bizleri takip ederseniz ben çok mutlu olurum. Benim videoma da like atmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.